Papa Françesko, Güney Kore Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda Kuzey Kore'yi ziyaret etme konusunda istekli olduğunu belirtti.
Papa Françesko, Güney Kore Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda Kuzey Kore'yi ziyaret etme konusunda istekli olduğunu belirtti. Medya kuruluşu France 24'e göre Kuzey Kore'ye papalık ziyareti fikri ilk olarak 2018'de ortaya atıldı. Eski Güney Kore Cumhurbaşkanı Moon Jae-in'in bir diplomasi zirvesi sırasında Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un kendisine Papa'nın ülkede coşkuyla karşılanacağını söylediğini belirtti. Papa Françesko röportaj sırasında ziyaret amacının sadece kardeşlik olduğunu vurguladı. Papa yıllar boyunca Kore Yarımadası'nı barış için birlikte çalışmaya çağırıyor. Kuzey Kore'nin başkenti 20. yüzyılın başlarında müjdecilerin merkezi konumundaydı. Canlı bir kilise ağı vardı ve Doğu'nun Yeruşalim'i olarak biliniyordu. Ancak ülkenin kurucu lideri Kim Il-sung Hristiyanlığı bir tehdit olarak gördü ve ülkeden uzaklaştırmaya çalıştı. Kim Jong-un, Katolik örgütlerin ülkede sınırlı ölçüde yardım projeleri yürütmesine izin verirken, Vatikan'la doğrudan ilişkileri onaylamıyor.